Dostlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Shopify ile ilgili size bilgi vereceğim. Ne eklentiler kullanılmalıdır? Biz genel olarak dijital hizmetler veriyoruz. Bir danışmanlık hizmeti veriyoruz yurt dışındaki müşterilerimize veya Türkiye'deki müşterilerimize. Basit bir arayüz ile kullanıcılarımıza belirli ufak tefek, yani çok ürün olmayan bir hizmet sağlıyoruz. Sunduğumuz hizmet de bizim danışmanlık, hosting firmalarına, yurt dışındaki firmalara biz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Takıldıkları konularda yardım ediyoruz. Siz fiziksel ürün de satabilirsiniz Shopify'da. Biz genelde sanal ürün satıyoruz ve bu videoyu da sanal ürün satanlar için çekeceğim. Şimdi sanal ürün satıyorsanız Shopify'ı tercih etmelisiniz. Neden Shopify'ı tercih etmelisiniz? Bunu da söyleyeceğim. Hemen şöyle bir de shopify.com'a girelim. Birincisi Shopify'ın kendi arayüzünde ve admin panelinde Türkçe dil desteğinin olması. Menşei Amerika, Kanada ama bunun yanında Shopify Türkçe dil desteği de sunuyor bize. Bunun için fiyatlandırma konusuna bir bakalım. Burada aylık ödemesi olarak. Şimdi arkadaşlar, biz Shopify'ı neden tercih etmeliyiz? Shopify'ı tercih etmemizin sebebi hosting derdi yok, sunucu derdi yok, server kapanma derdi yok, uptime derdi yok, ne bileyim hacklenme derdi yok, yavaşlama derdi yok. Eğer siz hosting ve sunucu kısmında zayıfsanız, ben güzel kazanıyorum, hani benim kafam rahat olsun, gece rahat uyuyayım, işte sistem açılmış mı, kapanmış mı, herhangi bir kesinti olmuş mu, bunu düşünmek istemiyorsanız arkadaşlar sizin yapacağınız şey SaaS hizmetler, yani yönetilen hizmetleri almak. Bu Shopify olur, iKasa olur, Square Up olur, bunun yurt dışında Weebly olur, Wix olur. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen SaaS projelerdir. Yani aylık olarak faturalandırılır ve ömür boyu ödediğiniz kadar ödediğiniz süre boyunca güncelleme almaya devam edersiniz. Bunlar hepsi kendi sunucularında barınır. O yüzden kafanız rahat olur. Tabi burada fiyatlar normal sunucu hosting yapısına göre fiyatlar birazcık artıyor. Bunun sebebi ise dediğimiz gibi yönetilen hizmet olması. Yani sen aylık bir para ödüyorsun. Burada bir 32 dolar 1100 TL bandına tekabül ediyor. Ama bunun yerine eğer güzel kazanıyorsanız, yani ayda 1000 dolar kazanıyorsanız 32 dolarda zarar etmezsiniz. O yüzden birinci paket sizin için iyi. Bunun yanında zaten ilk 3 ay Shopify 1 dolarlık bir fatura yansıtıyor. Ve 1 dolar ilk 3 ay sizin için çok iyi. Yani itici bir güç oluyor sizin için. Bunu ödedikten sonra siz ikinci ya da üçüncü parti bir ödeme yöntemi kullanıyorsanız, Shopify Payments kullanmıyorsanız chargeback oranınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Rutin incelemelerde patlamamanız için, özellikle yurt dışında Stripe kullananlar için söylüyorum. Fatura sisteminizin olması gerekiyor. Bunu zaten videoda size göstereceğim. Sonrasında payment flow'larınızı izlemek için, yani ödemeleri izlemek için hangi müşteriler nerede takılmış, işte hangi eklentiler kurulması gerekiyor sanal ürün satanlar için. Ben bunları kademe kademe size videoya dökeceğim. Şu anda ben yaklaşık bir haftadır Shopify öğreniyorum. Öğrendiğimi size kademe kademe anlatacağım. Şimdi bizim kullandığımız uygulamalara geldiğimizde biz e-mail uygulaması kullanıyoruz.
Bu müşterilere e-posta gönderiyor. Otomasyonludur. Hemen gelelim bakalım. Burada herhangi bir şey olduğunda işte müşteri ödeme yapmadı ya da sipariş kısmında e-postasını ya sistem bunu kayıt ediyor ve müşteriye mail gönderiyor. Bak diyor, sen sipariş vermişsin ama ödememişsin. Bir problem mi oldu hatırlatıyor ya da unuttun mu şeklinde. Yani bunlar aslında sizin geri dönüşünüzü arttırıyor. Sonrasında kampanya yapıyor. Herhangi bir şey yoksa bu kampanyaları siz ayarlayabiliyorsunuz pazarlama kısmından. Bunu gelecek videolarda göstereceğim. Burada tamamen şey arkadaşlar geri dönüşüm. Bunu iyi ayarlarsanız müşteriniz daha çok kazanırsınız. Sonrasında Translate, bu kısım ise sizin 3 dile kadar ücretsiz ve şu anda desteklenen 3 dil. Shopify şu anda anlık olarak 3 dile destekliyor. Gelecek güncellemelerde bunu arttıracaklar. Bu ne demek? Shopify.com benim sitem. Ben burada en çok hizmet verdiğim ülkelerin dillerine göre şey yaptım, dil ekledim. Burada mesela Deutschland, mesela burada slash d'yi koyuyor. Bu ne demek? Aynı zamanda SEO demek. Yani benim dilim hem İngilizce sayfalarında çıkıyor, hem Almanca sayfalarında çıkıyor, hem de Flemenkçe. Yani Hollanda şeylerinde, tarayıcılarında çıkıyor. Bu da benim için ekstra bir avantaj. Şöyle Hollanda dediğim zaman NL kısmında geldiğini görürsünüz. Burada da otomatik olarak, yani siz bunu normalde elle yapmanız gerekiyordu ama çeviri aslında bunu yapıyor. Otomatik olarak bunları çeviriyor kendisi. Burada birden fazla para birimim var. Burada hangi müşteri neyle istiyorsa alabiliyor. Benim şu anda Hollanda. Burada hemen ekliyorum. Checkout diyorum. Burada benim ödeme sayfam var. Basit bir ödeme sayfası. PayPal'ımız var. Burada Netherlands eklediğimiz zaman direkt olarak iDEAL ödeme yöntemi çıkıyor. iDEAL'de Hollanda'nın kendi, bize nasıl Papara varsa Hollanda'da iDEAL var. Ve çok popülerdir. Yani Hollandalılar iDEAL'ı kullanır. İşte kullanıcının adres bilgisi, telefon numarası, şeyi, ShopPay, PayPal ve GPay. Tarayıcım benim Apple olmadığı için bilgisayarım. Burada normalde Apple Pay de çıkıyor. Apple Pay ile de ödeyebilir. Sonrasında uygulamalar kısmına geldiğimizde bunu da anlattık. Verify Order Printer. Biz bu eklentiyi kullanıyoruz. Neden bu eklentiyi kullanıyoruz? Biz zaten şunu yaptık, ayarladık. Hepsini atla.
Biz bunu neden kullanıyoruz? Arkadaşlar, bunu kullanmamızın sebebi bizim genel olarak siparişlerimizi faturaya dökmek. Yani bir üçüncü taraf şey istediği zaman, ne derler ona, üçüncü taraf ödeme yöntemi rutin incelemede siparişin faturasını istediği zaman biz buradan tak diye indirip gönderiyoruz. Bu çok önemli bir şey. Shopify'in kendisinde birebir şey yok. Fatura sistemi yok maalesef. Burada bizim müşterilerimiz var ve müşterilerimiz genel olarak bir chargeback sorununa karşı karşıya kalabiliriz. Aynı anda iki müşteri chargeback ettiğinde ödeme sağlayıcımız bize otomatikman zaten şey gönderiyor. Rutin incelemeye sokuyor bize. Diyor ki müşteri gönderdiğin ürünlerin teslimat belgesi, faturası, sipariş detayları, işte siparişle ilgili detayların ayarları, osu, busu, şusu. Bunlar çok önemli şeyler. O yüzden eğer Shopify'in ikinci ya da üçüncü parti şeyini kullanıyorsanız mutlaka ve mutlaka bu benim şeyi, fatura sistemini şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Sonrasında BillPay. BillPay nedir? BillPay arkadaşlar sizin tedarikçilerinize ödeme göndermenizi sağlar. Burada müşterinize, tedarikçilerinize ödeme gönderirsiniz. Burada örnek olarak ben ayarlamışım. Mesela diyelim ki ben bunu adama 5000 dolar göndereceğim. Devam ediyorum. Burada benim bank hesabım var. Banka hesabım var. Mercury Bank'ım var Amerika'dan. Ben bunu istiyorsam international olarak gönderebilirim. Yani farklı ülkedeyse, Amerika dışında farklı bir ülkedeyse international olarak gönderebilirim. Burada yaklaşık 20 dolar benden para alıyor. Ya da bir USD hesabı varsa ben direkt bunu seçebilirim. Burada da kullanıcıların routing number, account number ve business e-mail'i. Bu opsiyonel ama bunu gönderirseniz hani müşteriye e-posta gidiyor, bildirim gidiyor. İşte ödeme, işte Shopify'daki Girginos LLC sana bir ödeme gönderdi şeklinde. Bunu ayarladıktan sonra ya da bunu diyorsunuz ki bunu şey seçsin. Bu kısmı şey seçsin. Ödeme yapacağınız satıcı, tedarikçi seçsin diyorsunuz. Burada da fark etmiyor. Zaten burada fiyatlar geldi. 0.50 kuruş, 0.50 cent diyeyim daha doğrusu. Banka transferi 1.50, Paper International isterse de 20 dolar. Burada kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartınızı ekleyip buradan da ödeme yapabiliyorsunuz. O da 2.9 ya da 3.2 bir oran oluyor. Sonrasında banka bilgilerini girdiğinizde bunu otomatikleştiriyorsunuz. İşte ya tam tek seferlik ya da haftalık olarak şu kadar şu kadar şu kadar göndersin gibisinden bunu otomatikleştirebiliyorsunuz.
Sonrasında follow dediğimiz şey de bizim arkadaşlar ödeme takip etmek. Herhangi bir müşteri ödeme yapamamışsa, yarıda kalmışsa nerede takıldığını biz görüyoruz. İş akışı oluşturuyor burada. Burada da siparişler kısmına geldiğimizde yarım bırakılmış siparişler var. Hani buradaki siparişleri biz görebilmek için. Shopify Payments Stripe'ın altyapısını kullanır. Stripe'ın ödeme altyapılarını kullanır ama Connect vermez. Yani der ki Stripe, Shopify, ben ödemeleri müşterimi sana yönlendirmem, Connect'le sana bağlamam. Ben kendi ödememi kendim yöneteceğim. Sen aradan çekil. Sen sadece altyapını bana ver der. Mesela WooCommerce tarafında, WordPress WooCommerce tarafında Stripe Express Connect'e kayıt olursunuz. Bilgileri sizden Stripe toplar. Yani burada insanlar aklına şu gelir daha önce Stripe kullananlar. Stripe genelde en ufak bir şey olduğunda, riskli bir şey olduğunda belirli bir oranı geçtiyseniz hesabınızı kapatır. Ama Shopify öyle değil. Shopify birazcık daha rahat. Çünkü kendi ödemelerini kendi yönetiyor. Stripe tarafına bilgi vermiyor. O yüzden bu bizim için çok iyi. Burada da yarım bırakılmış ödemeleri, yani başarısız olan ödemeleri görürsünüz. Burada müşteri ne bileyim CC, güvenlik kodunu yanlış girmiştir. Son kullanma tarihini yanlış girmiştir. Farklı bir şey olmuştur gibi. Eğer diyorsanız ki Kaan Hocam ben ödemeleri çok güvenli hale getirmek istiyorum. Burada da Charge Flow dediğimiz bir şey var. Burada Charge Flow arkadaşlar sizin ödemenizi yapıyor. Yani ödemenizi takip ediyor. Yapay zekalı bir checkout güvenlik şeyi. Burada Türkçe'ye çevirelim daha iyi anlarız. Burada fraud, işte çalıntı kredi kartlarını engelleme. Müşteri eğer bir ödeme yaparken VPN ya da farklı bir anonim bir şey kullanıyorsa bunun tespitini yapıyor. Bunu ödetmiyor. Yani bir fraud şey yapıyor. Bunun yanında ters ibraz. Yani müşteri bankasından ters ibraz yaparsa, yani bir müşterisi ödeme yaptı. Bankasının aradı, dedi ki bu ben yapmadım bunu. Otomatik olarak bir şikayet oluşturuyorsa bankasına, sistem bunu algılıyor ve size hızlı bir şekilde bilgi veriyor. Sonrasında aynı zamanda bunları da engelliyor. Hani bunların kendi bünyesinde bir backbone var. Stripe'ın kendi bünyesinde bir backbone var. Omurgası var. Kart omurgası var. Bu kart omurgası eğer Stripe'e bir müşteri ödeme yaptıysa daha önceden ve ödemenin bir kısmında chargeback yaptıysa, yani bankasından anlaşmazlık oluşturduysa Stripe bunu kara listeye alıyor ve bu kullanıcıların kartını ve kart numaralarını ya da belirli bir bankanın kart kısmını bloke ediyor, ödetmiyor. Mesela ben Türkiye'de TEB Bankası'yla yaşadım bu sorunu. Benim tüm kartlarım Stripe tarafında Stripe kullanan firmalara sorunsuz ödeme yaparken TEB Bankası TEB Bankası'ndaki kartım reddediliyor. Muhtemelen TEB Bankası'ndaki kullanıcılar Stripe tarafındaki satıcılar çok fazla chargeback oluşturduğu için Stripe bunu direkt olarak reddediyor. Bu da bununla ilgili sizin ödemelerinizi, siparişlerinizi güvenli hale getirebilecek bir yapay zekalı yazılım. Bunun yanında Shopify'in en güzel yanı arkadaşlar, genel olarak 15 güne kadar Shopify'in hemen hemen tüm ürünlerine, tüm eklentilerinde deneme alabiliyorsunuz. Shopify çok güzel bir şey. 15 gün içerisinde iptal edebiliyorsun ve hiçbir şekilde ödeme yapmıyorsun. Yani her eklentide size bir deneme sunuyor. Bu da tabii ki ekstra güzel bir şey. Bunun için yavaşlama derdi yok. Yani site çok hızlıdır her zaman. İşte eklenti yapayım, WordPress kurayım, onu yapayım, bunu yapayım şeklinde şey olmaz. Bunun yanında Shopify'ın ödeme yöntemlerine gelelim. Ayarlar, ödemeler, yönet, ödeme yöntemlerini. Burada ise ödeme yöntemleri var. Burada daha çok normal ödeme yöntemi var. Siz ne kadar çok ülke açılırsanız buradaki ödeme yöntemleri o kadar çok artıyor. Mesela bizde Hollanda'yı seçmeden önce burada iDEAL yoktu. Almanya'da, Belçika'da Bancontact yoktu. Ülke eklediğiniz zaman burada ekstra seçenekler çıkar. İngiltere eklerseniz burada işte Klarna, Afterpay çıkar. Asya'da müşteriniz varsa Alipay çıkar ya da WeChat Pay çıkar. Onları aktif edebilirsiniz. Yani sizin şuradaki konumlar, pardon pazarlar. Burada uluslararası var. Buradaki diller ve şeyleri pazarını aktif ederseniz burada zaten ödemeler burada bu çıkmış. Burada da daha fazla bilgi alabilirsiniz. Burada bunu diller ve alan adları. Dil eklediğiniz zaman tabi burada sadece 3 şeye kadar izin veriyordu. Burada tam olarak ayarın işinle uğraşmak istemiyorum. Normalde bu yapılıyor. Burada dil ve ülkeyi seçtiğiniz zaman, yani burada Çince'yi ve Asya'yı seçtiğiniz zaman otomatikmen, şöyle tekrar geri geleyim. Burada Alipay çıkacak. Ödemeler. Bir geri gitmedi. Ödeme yöntemleri görüntüle. Burada Alipay ve WeChat Pay çıkacak. Tabi bunlar işinizi görür mü? Fazlasıyla. Zaten Mastercard, Visa, American Express, Diners, Discover bunları zaten genelde yurt dışındaki müşteriler kullanıyor. Bunları da kullanıyor. Burada en büyük şey 2D desteğin olması. Yani müşterilerden yurt dışına sorunsuzca ödeme alabilirsiniz. Bunu otomatikmen Shopify 2 güne size gönderiyor parayı. Siz örnek olarak 8'inde bir ödeme aldınız. 10'unun akşamında genelde para bana 10'unun akşamı yatıyor.
Örnek olarak burada bana yatan paraları görebilirsiniz. İşte burada PayPal doğrulamış benim şeyimi. Burada Shopify para göndermiş. Burada baktığınız her zaman 16.53, 16.35, 16.35 ile 17 arasında her zaman bana para geliyor. Bu başka bankadan geldi. Bu Square INC'den geldi. Bunlar instant ödeme aldık. 16.59, 16.54. Yani 16.30 ile 17 arasında her zaman bana para geliyor. Sonrasında diller buradaymış bu arada. Sonrasında bunları ayarladıktan sonra mağazanızı aktif edebilirsiniz ve ödeme alabilirsiniz. Buradaki en önemli şey, iyi bir ödeme almak istiyorsanız arkadaşlar sizin mutlaka ve mutlaka Amerika'dan şirket açmanızı ben şiddetle öneriyorum. İngiltere'den açmayın. İngiltere artık herkes 10 pound'a, 20 pound, 30 pound, 50 pound'a şirket açtığı için orası artık şey oldu. Hani böyle sektörün pisliği oldu. Çünkü herkes İngiltere şirket açıp dolandırıcılık yapabiliyor. Ama Amerika'da birazcık daha işler yavaş ilerliyor. İngiltere'de 2 günde şirket açarken Amerika'da bir ayda açıyorsunuz. EIN'i bir ayda geliyor. Bazen 40 günde geliyor, 45 günde geliyor. Bunun yanında ITIN. Şöyle yazılıyor. ITIN numarası almanızı öneriyorum. ITIN burada SSN gibi Amerika dışında yaşayanların bireysel vergi kimlik numarasıdır. ITIN olursa daha çok ödeme yöntemlerinden, sanal postlardan ödeme yöntemi şey yapabilirsiniz, hizmet alabilirsiniz. Çünkü bazı firmalar diyor ki senin ITIN'in yoksa ben sana post vermem diyor. Bazı firmalar EIN kabul ediyor. Shopify'in kabul ettiği gibi. Bazı firmalar ise ITIN'i zorunlu hale getiriyor. Mesela PayPal. PayPal alabilmek için, kullanabilmek için business'ını ITIN numaranızın olması gerekiyor. O yüzden ITIN alın. ITIN de 5 ay, 4 aya kadar sürebiliyor. Bazen 1,5 ayda geliyor, bazen 4 ayda geliyor. Birazcık Amerika'da işler yavaş ama ödeme alma konusunda çok iyi. Yani ödeme sisteminin kalbi Amerika'da atıyor. Onun size bilgisini vereyim. Genel olarak Shopify bu kadardı. Gelecek videolarda Shopify'in hangi kısmından bahsetmemi istiyorsanız yorumlara yazarsanız ben onun videosunu çekeceğim. Kademe kademe. Bu ilk videoda feedbackleri alırım. Siz nasıl istiyorsanız ona göre değerlendirip onun videosunu da çekebilirim. Aynı zamanda YouTube açıklamasında ise Shopify ve Stripe ile ilgili bir WhatsApp grubu kurduk. Şu an 15 kişi sırada bekliyor. Bu 20 ya da 30 kişi olursa otomatik olarak herkesin davetini kabul edeceğim. Ve burada güzelce yardımlaşma grubunu hayata geçireceğiz ve birbirimize yardımlaşacağız. Şimdilik videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.